Ben ne göster bir şey göstereceğim size. Arkadaşlar ilk defa oyuna para yatırdım ve yanımda arkadaşım da var. Ses ver.
Evet, ben varım. Ben varım.
Tamam, o da para yatırıyor. yatırıyor. Play koddan yap.
Kanka dur ben. Bekle bekle. Ben şu an ismini o şeyden aldım. Evet, her zaman mı diyeyim? Hayır teşekkürler mi diyeyim? He?
Evet arkadaşlar, ilk defa oyuna para yatırdım. Ve şu anda
Ya Zeynep, bir şey soruyorum.
ne ne?
Diyorum ki her e, ben şu anda ödeme başarılı başarılı oldu diyor. Her evet her zaman mı diyeyim yoksa hayır teşekkürler mi diyeyim?
Ne diyor, ne soruyor ki?
Neyse, yok bir şey, her zaman diyeceğim.
Tamam arkadaşlar, ben şu anda aldım. Çok mutluyum. Acayip derecede mutluyum. Şimdi bunu açacağız. Şu anda ben reklamları izleyip geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi reklamları izleyip geldim. Açacağım. Çok mutluyum. Bismillah. En sevdiğim çıktı. Baş sulayıcı. Hmm. Yaşasın. Evet arkadaşlar. Bu videom da bu kadardı. Görüşürüz.